Merhaba arkadaşlar, bugün renkleri öğreteceğiz size Beruş Hanım'la. Evet Berav Hanım, hadi. Hangi renk bunlar?
Mavi.
Sarı.
Sarı.
Bu ne? Küçük sarı.
Çocuk sarı.
Bu da küçük sarı.
Çocuk sarı.
Bu mavi.
O mavi.
Bu kırmızı.
Bu nasıl?
Bu da kırmızı.
O kırmızı.
Bu büyük kırmızı, bu küçük kırmızı.
Kırmızı.
Evet, bu ne?
Ne?
Pembe.
Buldum beni.
Aa, bozdun mu sen onu? Düzelt kızım.
Tamam.
Düzelt onu da.
Ben de onu da sattım.
Düzelt bakalım.
Sattım.
Yardım, yardım edeyim mi kızıma?
Evet.
Tamam, hadi şöyle yapalım. Oldu mu?
O da.
Tamam, şimdi nerede kalmıştık? Pembede kalmıştık. Bu pembe.
Ve tamam.
Bu da pembe.
O da bebe.
Bu yeşil.
Atalar.
Bu, bu yeşil.
O da çiğ atalar.
Bu da yeşil. Bu ne?
Ne?
Turuncu.
Ne?
Turuncu.
Nana ta.
Hadi baştan yapalım.
Başlar.
İngilizce söyleyelim mi?
Ata.
Yellow, blue, red,
Lala. Blue. Love.
pink,
Meat.
green, orange,
Dilin. Bundaç.
yellow, yellow,
Lala. Lala.
kırm- red, pink, green.
Lal. Meat. Lili. Nadaşın.
Sen saymak ister misin?
Adet.
Hadi sen say bakalım renk.
Bye. Lala.
Aa, döktün mü yine? İstersen onu buraya koy. Şöyle yapalım. Olur mu? Tamam. Hadi sayı olarak say.
Bir.
Kaç tane büyük yumurtamız, kaç tane küçük yumurtamız var? Hadi. Bir.
İki.
Bir.
Bir.
İki. Üç. Say sen de. Dört. Say. Dört. Tekrar eder misin anne?
Ay, u. U.
Tam baştan mı sayalım? Hadi.
Adut.
Tamam. Baş...
Adut.
Hacır, onun içinde ne varmış? Aç bakalım.
Desene ne davranırım?
Evet, aç bakalım içinde ne varmış.
Desene davranırım.
Gözümü mü kapatacaksın? Tamam. Ben kapatsam olur mu? Sen de aç. Ben kapattım anneciğim. Anneciğim ben kapattım. Sen de işte havuç içinden ne çıkacak onu aç.
Tamam.
Turuncunun içinde ne çıkacak? Aç bakalım. Geç şuraya karşıma, ben gözümü kapatacağım. Buraya gel, buraya. Yanıma otur. Yanıma otur anne. Orada mı açmak istiyorsun? Aç bakalım. Aç bakalım, sürpriz olsun bize.
Aa, havuç çıktı. <laughs> Getir bakalım havucu yiyelim.
Bir şeyler içinde.
Evet, bir şeyler çıktı. Havuç çıktı. Buraya koy, tepsimize koy havucumuzu.
Adı.
Şimdi bunu aç. Bunun içinden ne çıkacak? Sarı yumurtayı açalım. Sarı yumurtamızda ne çıkacak?
Sana zaman da benim.
Aç bakalım. Ah, mısır.
Mısır.
Mısır çıktı sarının içinde sarı mısır çıktı. Turuncunun içinde turuncu havuç çıktı. Mavinin içinde ne çıkacak acaba? Ay, çok güzel. Üzüm çıktı. Üzümümüzü de tepsiye koyalım. Üzümün rengi ne?
Baksana.
Mor.
Baksana.
Değil mi?
Baksana.
Bakayım bunun içinden ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. <gasps> Aman Allah'ım, çilek çıktı. Kırmızının içinde kırmızı çilek çıktı. Çok güzel. Hepsini şapur şupur yiyeceğiz. Bakalım bu pembenin içinde ne çıkacak? Aman Allah'ım, onun içinden de çilek çıktı. Uf, çok güzel. Ben çileği çok severim, sen?
Hı?
Ben çileği çok severim. Sen sever misin?
Ben de dinledim.
Evet, hadi yeşilin içinden. Oo, biber çıktı. Dolma biberimiz çıktı. Yeşilin içinden yeşil biber çıktı. Evet, bunların içinde bir şey yok arkadaşlar. Boş. Bunun içinde biz lollipop çıkmıştı. Onları yedik. Şimdi meyve saati oldu mu?
Mehmet abi.
Meyve ve sebze saati. Ne yiyelim seninle?
Adut.
Tamam, hadi havuç. Şapur şupur yiyeceğiz onu.
Al onu.
Ver bana parçasını, ben yiyeceğim. Sen de
Hmm.
ağzına koymadan şöyle bak, benim gibi. Oldu mu?